Merhaba sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, Aralık 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, geçtiğimiz yıl boyunca iş hayatınız, çalışma arkadaşlarınız, yeni bir düzen inşa etmek, sağlık konuları, inziva veya kendini hizmete adama gibi konularla ilgili bir takım kadersel süreçlerden geçtiniz. Tabii Kuzey Ay düğümü 12. evinizde ilerlediği için zaman zaman insanlardan uzak kalma ihtiyacı hissedeceğiniz sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. İş hayatınızla alakalı problemler yaşamış olabilirsiniz. Çok çalışmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Dinlenmeye vakit ayıramamış olabilirsiniz. Artık yavaş yavaş 2023 senesi itibariyle ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçmesiyle beraber rahatlayacaksınız. Zaten Plüto da biliyorsunuz Kova burcuna geçecek. Buradan da destek alacaksınız ama Satürn Balık'ta biraz bizi farklı alanlarda zorlayacak tabii ki 2023 yorumlarında bunları aktarmaya çalıştım ama yine çok daha kapsamlı gökyüzü etkileşimleriyle sizleri destekleyeceğim bu hususta. Aralık ayı ise artık yılı tamamladığımızı gösteriyor. Gerçekten oldukça ilginç, zor bir seneden geçtiniz. Zaten 2021 senesi de sizin için oldukça kritik bir seneydi. Şimdi ise artık koca bir yılı tamamladık ve 2023'e hazırlık aşamasındayız. Aralık ayı da bu arada sizin için oldukça önemli bir ay olacak. Biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle siz 2022 senesinde neler yaşadınız? Nasıl sınavlardan geçtiniz? Bunları yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ve eğer vakit kalırsa tabii ki şöyle bir Z raporu, yani 2022 senesinin raporunu, özetini çıkarmak adına da videolar çekelim mi? Bununla alakalı da fikirlerinizi aşağıda beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone olmayanlar varsa alma verme dengesini sağlamak adına abone olabilirler, videoyu beğenebilirler, yorumlarını paylaşabilirler. Yine aşağıdaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Beni Instagram hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Başlayalım Aralık ayına. Evet, hemen 1 Aralık tarihinde Venüs-Mars karşıtlığı var. Venüs 18 derece Yay burcunda, Mars 18 derece İkizler burcunda. Zaten Mars'ı yılın ikinci yarısında tam anlamıyla misafir ettiniz ve retro hareketiyle beraber de biraz daha içe kapanış yaşadığınız, biraz daha eski mevzuların patlak verdiği bir süreçten geçiyorsunuz. Bu 2023'ün Ocak ayına kadar devam edecek arkadaşlar. Biraz daha sabır. Gerçekten İkizler Burçları bu süreçte Mars'ın hem transitinden hem retrosundan fazlasıyla etkilendi. Burada Venüs-Mars karşıtlığı özellikle ikili ilişkiler alanında Tutkuların artacağı bir durumu gösterse de çatışmanın da eş zamanlı bir şekilde artacağını gösteriyor. Partneriniz, ortağınız, ekip arkadaşınız, iş arkadaşınızla ufak bir gerilim yaşanabilir. Yeni bir ilişkiye başlıyorsanız hem çok tutkulu hem de çok dengesiz bir ilişki durumu açığa çıkabilir bu süreçte. Yine aslında eril ve dişil enerjinin çatışması gibi bir sürecin de ayın başlangıcında etkili olma ihtimali var. Mars retro olduğu için geçmiş konular tekrar nüksedebilir gibi gözüküyor. Aslında burada ilişkiyi zora sokan biraz siz oluyorsunuz sevgili ikizler burçları. Devam ettiğimizde 2 Aralık tarihinde Merkür-Neptün karesi var. Aslında geçtiğimiz aylarda Mars-Neptün karesini çok yoğun bir şekilde hissettik. Halihazırda da yine biraz etkisini hissetmeye devam ediyoruz, orb düşmüş olsa da. Merkür-Neptün karesi tabii ki bu algıyı çok daha farklı bir şekilde hissedeceğimizi gösteriyor. Merkür zaten sizin yönetici gezegeniniz. 7. evinizde ilerleyecek. Neptün 10. evinizde. Burada özellikle kariyeriniz, ortaklı girişimleriniz, evliliğiniz, evliliğinizin geleceği, ben bu hayattan ne istiyorum, ben hangi konumda olmak istiyorum, bu konuda beni destekleyebilecek insanlar kimlerdir gibi alanlarda bir kafa karışıklığı yaratabilir arkadaşlar. Bu süreçte evlilik kararı almak, nikah günü almak, yeni bir ortaklığa başlamak çok da uygun olmayabilir. Çünkü gözle görünenin arkasında farklı bir olay olabilir. İşin rengi başka olabilir. Biz olayı tam anlamıyla idrak edemiyor olabiliriz. Yine dolandırıcılık etkilerine açık olunabilir. Bilhassa iş hayatınız ve ortaklı girişimler babında sözleşmeler çok önemli arkadaşlar. Neye imza attığınız konusunda çok dikkatli olmanız gerekecek özellikle sizin. Çünkü Merkür'ün retrosu, Merkür'ün sert etkileşimleri sizi fazlasıyla etkiliyor zaten bir yükselen ikizler olarak. Bu tarihlere biraz daha dikkat edin. Özellikle Aralık ayının ilk bir haftasında bu alanlarda biraz daha rutini muhafaza edin ve çok ekstrem kararlar almamaya çalışın. Evet, devam ettiğimizde 4 Aralık tarihinde Venüs-Neptün karesi var. 22 derece yay, 22 derece balık burcunda yine aslında aynı dereceler, aynı etkileşimler 2 ila 4 Aralık arasında hem Merkür'ün hem Venüs'ün Neptün'le karesi var. Burada özellikle evliyseniz partnerinizle alakalı bazı gerçeklerle de yüzleşebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Yani belki sizi hayal kırıklığına uğratacak veya kendinizi kandırdığınız bir konu varsa bununla alakalı da aslında bazı gerçekliklerle yüzleşebilirsiniz. Bu etkileşim de mevcut. Tabii ki kariyeriniz ve iş ortaklıklarınız adına da daha temkinli olunması gereken bir süreç.
Evet, 6 Aralık tarihine geldiğimizde Merkür-Jüpiter karesi var. Merkür-Jüpiter karesi de esasında çok büyük sözler söylememizi, çok büyük düşünmemizi, olumlu veya olumsuz anlamda hani büyük büyük <laughs> işlerin peşinden koşmamızı gösteriyor. Merkür 28 derece yay, Jüpiter 28 derece balık, yani 28-29 derecelerde meydana gelecek bu etkileşim. Zaten analitik dereceler ve ilkbahar aylarına da vurgu yapan derecelerden bahsediyoruz. Burada arkadaşlar artık kariyeriniz, mesleki statünüz, konumunuz, durumunuz her neyse bir konuyu kapatmanız, yeni bir konuya başlamanız gerekiyor. Bu bazen kiminiz için bir işi bırakmak, farklı bir işe geçmek olabilir. Bazen işinize yeni bir boyut kazandırmak olabilir. Bazen de bir evliliğin bitmesi veya ilişkinin boyut değiştirmesi olabilir. Özellikle ikili ilişkilerin de işin içinde olduğu ama aynı zamanda geleceğinizi şekillendiren konularda artık bir durumun sonuna gelinmiştir. Bu konu çok bariz bir şekilde karşınıza çıkar ve böyle büyük sözlerin edildiği veya işte olayın olduğundan daha büyük gösterildiği bir noktaya gelebilir. O yüzden neyi tamamlamanız gerekiyor? Hangi konuda ısrarcısınız ve sürekli orada kalma konusunda bir direnç gösteriyorsunuz? Bunlara odaklanmanız gerekli bence. Hakeza zaten 8 Aralık tarihinde burcunuzda bir dolunay meydana gelecek. 15 derece İkizler Burcu'nda 15-16 derecelerde meydana gelecek arkadaşlar. Hemen dolunayın açılarına bakarsak Mars'la, retro Mars'la tam kavuşumda bir dolunay olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Duygusal anlamda bir patlama, duygusal anlamda büyük bir yoğunluk içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Hemen bir şeyleri bitirmek, hemen bir şeyleri kapatmak veya başlatmak gibi hani acelenizin olduğu bir hal içerisinde olabilirsiniz. Arkadan da ambulans geçiyor. Gerçekten <laughs> aceleyle bir şeyleri bitirmeye çalışacağınız mesajını tasdiklemiş olduk. Burada özellikle tabii bu dolunayda MC'de ve dip noktada yine benzer derecelerin tetiklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla hayati bir takım kararlar da verilecek gibi gözükmekte bu dolunayla beraber. Tabii bilhassa yükselen dereceniz önemli arkadaşlar. Örneğin ilk 10 derecede yükseliyorsanız çok etkili olmayacaktır veya son 5 derecede çok etkili olmayacaktır. Burada bu dolunayın aynı zamanda Satürn'e de çok güzel bir kontağı var. Yani yeni başlangıçlar, bir şeyleri bitirirken sanki sağlam başka bir şeyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir ortaklık olabilir. Bu bir evlilik veya ilişki olabilir. Satürn burada Kova burcunda, özellikle 9. evinizden belki yeni bir yere gidiyorsunuz. Belki yeni bir insanla tanışıyorsunuz. Yeni bir projeye başlıyorsunuz veya burada özellikle bugüne kadar aşina olmadığınız yeni bir yere doğru çekilirken eskiyi de tamamen yakıp yıkmak istiyorsunuz. Bunu dürtüsel bir şekilde yapma eğiliminde olabilirsiniz. Özellikle Haritanın dip noktasında Juno'nun etkileşimine de baktığımız zaman birçok evliliğin yine bu süreçte ufak bir krizden geçeceğini söyleyebiliriz gibi gözüküyor arkadaşlar sizin adınıza. Evet, Dolunay bu şekilde ilerlerken aslında Dolunay öncesinde Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor ve akabinde 10 Aralık tarihinde Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu iki gezegenin Oğlak Burcu geçişiyle beraber biraz daha parasal konular, eşin maddi durumu, ortağın desteği, hayatınızdaki insanların ne derece sizin yanınızda olup olmadığı gibi kavramlara daha fazla odaklanacaksınız. Bu arada hak ettiğiniz, beklediğiniz toplu paralar vardır. Primler, promosyonlar vardır. Devam eden miras alacağınız vardır. Davası devam eden bir takım hak edişleriniz vardır. Bunlarla alakalı da aslında pozitif gelişmeler yaşanabilir. Bununla beraber biraz daha derinleşmeye başlayacağınızı da görüyoruz. Yani bir ilişkiden beklentiniz nedir? Kendinizden bile saklamış olduğunuz gerçekliğiniz nedir? Sırlarınız nelerdir? Belki de özellikle yeni bir takım ilişkiler başlayabilir. Çok yoğun tutkular olabilir. Yeni bir takım projeler başlayabilir. Çok fokuslandığınız projeler olabilir gibi kavramlar da bu süreçle beraber tetiklenecektir. Bu transit boyunca aslında yıl sonuna kadar. Evet, ilerlediğimizde 12 Aralık'ta Güneş-Satürn 60'lığı söz konusu. Aslında burada yine yeni bir ortaklık, yeni bir evlilik, yeni bir ilişki veya işte yeni bir sözleşme noktasına sağlam başlangıçlar açısından destekleniyorsunuz ama burada muhatap biraz güçlü olabilir, otorite olabilir. Bir şekilde ona da adapte olmanız gerekebilir. Ama her ne olursa sizin bu fırsat için bir adım atmanız gerekiyor. Ve bir şekilde bunun uzun vadeli olduğunun da bilincinde olmanız gerekiyor. 14 Aralık'ta bu defa Güneş-Neptün karesi var. Neptün gerçekten bu ay bütün gezegenleri kareleyerek gidiyor arkadaşlar. Yani geleceğinizle alakalı gerçekten kritik bir ay olacak sizin için. Yani ben burada mı olmak istiyorum, bu şekilde mi ilerleyeceğim, bütün yaptıklarım boşa mı gitti gibi bir algı içerisinde olabilirsiniz. Aslında bazen Neptün 10. evde hayallere ulaşmayı, kavuşmayı gösterirken bazen de aslında yaşanan her şeyin bir illüzyon olduğu gerçekliğiyle de yüzleştirebilir. Bu sert açılar biraz daha ikinci seçenek gibi çalışacak gözüküyor açıkçası. Bu bağlamda özellikle dediğim gibi yine ilişkiler, ortaklıklar mercekten geçecektir. 18 Aralık tarihinde Merkür-Uranüs üçgeni var. Merkür 15 derece Oğlak Burcu'nda, Uranüs 15 derece Boğa Burcu'nda bulunmakta.
Bu güzel bir haber, güzel, müjdeli bir haberi getirebilir. Özellikle 8. evinizde ve 12. evinizde olacağı için geçmişte kaybettiğiniz bir şey tekrar karşınıza çıkabilir. Bu bir ilişki olabilir, maddi anlamda bir zarara uğramışsınızdır, bu misliyle telafi edilebilir. Bununla beraber biraz daha sezgisel, biraz daha derine ineceğiniz enerjiler de var. Yani bu mesajı siz rüya yoluyla da alabilirsiniz. Örneğin çok tesadüfen de alabilirsiniz. Yine sizi destekleyen insanların varlığı ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle manevi destek arayışınızın arkasında hiç ummadığınız kişilerden destekler görebilirsiniz. Ve bu da tabii ki sizi içsel anlamda daha huzurlu hissettirecektir. 20 Aralık tarihine geldiğimizde ise 2023'ün gündemini belirleyecek olan transit Jüpiter transiti başlıyor arkadaşlar. Jüpiter Koç burcunda artık tamamen ilerlemeye başlayacak ve 2023'ün özellikle ilk 6 ayında bu etkiyi yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Şimdi Jüpiter esasında bahar aylarında Koç burcuna bir geçiş yaptı ama kısa bir süre sonra retro harekete başladı ve tekrar Balık burcuna geriledi. Yani derece bazında çok hızlı bir şekilde ilerleyemedi. Tabii ki bu etkiyi her ikizler burcu hissedememiş olabilir. Özellikle yükselen dereceniz 10 derece ve üzerindeyse Jüpiter'in etkisini hissedememiş olabilirsiniz. Ama Jüpiter'in Koç burcu geçişiyle beraber özellikle büyük kitlelere hitap etmek, büyük paralar kazanmak, büyük hayal ve hedefleri gerçekleştirmek adına 2023'ün ilk 6 ayında büyük şanslar olacaktır arkadaşlar. Bir gruba liderlik etmek, bir oluşumun başında olmak, yeni sosyal çevrelere dahil olmak, gerçekten çok bilge, çok cömert arkadaşlarla tanışmak, vizyonunuzu genişletmek, manevi olarak farklı bir alana doğru yönelmek gibi kavramlarla destekleyecektir. Tabii ki sert açılarında bu durumun gölge yönleri de olacaktır arkadaşlar ama özellikle hayallerinizi gerçekleştirmek adına Jüpiter'in Koç burcu transiti ciddi manada destekliyor. Çünkü Jüpiter balıktayken şanslı olsa da her ne kadar yükselenize kare görünüm yaptığı için bazen aşırılıklar veya tamamen havlu atmak gibi eğilimlerde de bulunmuş olabilirsiniz. Ama Jüpiter yükselenize de güzel bir açı gönderecek Koç burcu transiti esnasında. Evet, 22 Aralık'ta Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor. Biraz 8. ev konularına odaklanıyorsunuz. Alacak, verecek, hak edişler, işte başkalarının destekleri veya başkalarıyla alakalı sorumluluklarınız gibi konulara yönelmeye başlıyorsunuz. 22 Aralık'ta Venüs-Uranüs üçgeni yine çok sürpriz bir ilişki, aşk olabileceği gibi çok sürpriz bir para akışı, para trafiğini de destekleyebilir sizin adınıza. Ve 23 Aralık tarihine geldiğimizde Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir yeni ay meydana gelecek.
Şimdi özellikle tabii bir derecede meydana geldiği için ve haritanın MC noktasında meydana gelen bir yeni ay olduğu için arkadaşlar çok özel ve kritik. Biraz da sert açıları var açıkçası. Bilhassa Jüpiter'le sert açıları olduğunu söyleyebilirim. Henüz Koç burcuna geçmiş olan Jüpiter'le. Bu bağlamda bilhassa 8. ev ve 11. ev hattında, yani ben hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum ama bunun için yeterli kaynaklara sahip miyim? Bunun için beni destekleyen birileri var mı? Kredi başvurusunda bulunacağım. Bunun sonucu ne olur? Akıbeti ne olur? Veya gerçekten ben bunu istiyor muyum? Gibi konularda artık net bir karar almak gerekecek. Vertex'in de bu yeni aya bir dokunuşu var esasında. Yani hani biraz kadersel de bir yeni ay. Bazı şeyleri başlatıyoruz. Bir ortaklık başlatılabilir arkadaşlar. 8. ev ortaklıklar evidir. Bu biraz bizim egomuza hizmet etmiyor olsa da aslında kadersel bir ortaklık olabilir. Daha çok besleneceğimiz bir alan olabilir. Yeni bir aşk başlayabilir, yeni bir proje başlayabilir ama çok da istediğimiz şekilde, çok da istediğimiz kişiyle ve koşullarda olmuyor gibi. Ama hem derece bazında hem de dokunuşlara baktığımız zaman oldukça kadersel olduğunu ve uzun vadede bizi besleyeceğini gösteren etkileşimler de mevcut. Evet, ayın sonuna doğru ilerlediğimizde 29 Aralık tarihinde Merkür Retrosu başlıyor. 24 derece Oğlak Burcu'nda başlayacak bu retro hareket. Tabii hemen retroya başlamasıyla beraber Neptün'ü kareleyecek. Yine o benzer enerjileri hissedeceğiz ama yeni yıla hem Merkür hem de Mars retrodayken başlıyoruz arkadaşlar. Zaten 2023 yorumlarında da bahsetmiştim. Ocak ayına tam bir yılbaşı veya yeni bir yıl hissiyatıyla giremeyeceğiz demiştim. 2022'yi böyle biraz temizlemek, ayıklamakla uğraşacağımız bir ay olacak Ocak ayı. Ve tabii ki Ocak ayı itibariyle özellikle parasal konularda daha temkinli olması gereken bir süreçte olacaksınız. Nereye imza atıyorsunuz, kime kefil oluyorsunuz, hangi kredi başvurusunda bulunuyorsunuz veya sırlarınız vardır, gizlilikleriniz vardır. Bu yüzleşmelerle de aslında Ocak ayı itibariyle karşı karşıya kalacağınızı vurguluyor Merkür Retrosu. Evet, Aralık ayına dair aktarmak istediklerim bunlar. Şimdiden herkese güzel bir sene diliyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Mutlu bir ay olsun, sevgiler.